Merhaba arkadaşlar, bugün size padişah tatlısı yapacağım. İlk önce toz şekerimizi koyup, tabi bu şerbetli bir tatlı olacak. Üzerine şerbet gezdireceğiz pandispanya kekini. İlk önce 2,5 su bardağı toz şeker ile 3,5 su bardağı suyumuzu ocağımıza alacağız. 2, 1,5. Şunu şöyle koyalım. 3,5 su bardağı suyumuzu dolduralım. 2, 3 ve buçuk, 3,5. Evet. Şimdi tatlımızı kaynamaya koyalım. Şerbetimizi. Evet, bu burada kaynarken biz hamurunu hazırlayalım. Pandispanya kekimizi. Evet, şimdi 4 yumurtamız var. 4 yumurtamızı kırıyoruz. Evet, ellerimizi yıkayalım. Evet. Şimdi bunun için bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz var. Bunu döküyoruz yumurtalarımızın üzerine. Ondan sonracıma şimdi bunu çırpacağız.
Evet, yumurtamızı çırptık. Köpük köpük oldu, bembeyaz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ununu ilave edeceğiz. 1,5 su bardağı unumuz var. Kabartma tozumuz. Şekerli vanilyamız. Bunları tabii ki çırpmayacağız. Elimizle tel süzgecimizle çırpacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Alttan alttan alalım. Söndürmeden. Kekimizi söndürmeden güzel kıvamlı bir şekilde karıştırdım. Evet, bu hazır. Şimdi bunu kenara alalım. Evet, tepsisini hazırladım. Borcama koyacağım ben. Bunu güzelce bir yağlayalım. Tereyağlı, bir kaşık tereyağlı yağlayacağım. Evet. Her tarafını gezdirelim. Fazlasını alırız, sıkıntı değil. Eriyene kadar şöyle dolandıralım. İnşallah siz de beğenerek yaparsınız. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, çok güzel oldu. Şimdi yağımızın fazlasını alalım. Evet.
Tamam. Bu işlemimizi de hallettik. Şimdi kaşık alayım ben. Borcamımızı hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzu, pandispanya kek hamurumuzu dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hanımlar, çok kolay bir tatlı. İnşallah siz de sonucu gördükten sonra severek, isteyerek yaparsınız. Ben şahsen tatlıyı çok seviyorum. Böyle arada mutfağa girip bir şeyler yapıyorum. İnşallah bu da güzel olur. Evet, bunu da alalım. Şimdi bunu biraz şöyle bir sallayalım. Boşlukları dolsun. Hafif hafif şöyle vuralım. Evet. Şöyle sallayalım. Evet. Kekimiz hazır. Bunu 170 derecede ısıtılmış fırına vereceğim. 20-25 dakika kadar fırına verip üstü kızarana kadar pişireceğiz. 3. Kekimizi fırına gönderdik. Bu arada biz de krem şantimizi çırpalım. 2 paket krem şantimiz var. Hazır olsun çünkü dolaba koymamız lazım, soğuması lazım. Evet. Evet, bunu da hallettik. Bir su bardağı sütle bunu köpürteceğiz. Soğuk süt. Şuraya alalım. Evet, yine robotumuzu çalıştırıyoruz. Biraz ses oluyor ama kusura bakmayın. Evet, krem şantimiz çok güzel bir şekilde köpürdü. Bunu dolaba kaldırıyoruz. Evet hanımlar, şerbetimiz tamamdır. Bunu da soğumaya alıyoruz. Kekimizin üzerine, çünkü soğuk dökülmesi gerekiyor. Kekimiz de soğuk olacak, şerbetimiz de. Hanımlar, kekimiz fırından çıktı. Çok güzel kabarmış. Şimdi ben bunu soğumaya bırakıyorum. Böyle sıcakken kesmememiz gerekiyor. Soğumaya bırakayım. Ondan sonra kesme aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda kekimizi kesiyoruz.
Gördüğünüz üzere kekimiz hazır. Şöyle çevirelim. Katını bu tarafa alalım. Çok güzel soğumuş kekimiz. Çok güzel oldu. İnşallah. Evet, arasına krem şantimizi süreceğiz. Şöyle çırpalım. Karıştıralım. Evet. Şimdi spatulamızı alalım elimize. Bunu güzelce sürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama yalnız şu anda kekimizi ıslatmayı unutmuşum. Şu anda aklıma geldi. Ve üzerindeki krem şantiyi almak zorunda kaldım. Biraz aldım. Siz bu <laughs> yanlışı yapmayın. Ben kekimi ıslatmak için bir tabak almam gerekiyor. Evet, kekimizi tepsimize alalım. Bu aşamada kekimizi ıslatıyoruz. Yapmış olduğumuz şerbetimiz soğudu. Her tarafına gelecek şekilde ıslatalım. Evet. Her tarafını ıslatıyoruz. Yeterli. Evet. Kenara alalım. Krem şantimizi süreceğiz. Şu kenara koyalım. Evet arkadaşlar.
Evet, krem şantimizi yerleştirdik. Şimdi ikinci kapağını kekimizin kapatacağız. Kapağını kapatmadan önce üzerine çikolatamızı eleyeceğiz. İç dekorumuzu da verelim, lezzetli olsun. Evet. Üst kapağımıza da şerbetini döküyoruz. Soğuduğu için biraz çekmesi yavaş oluyor ama sabırla yapacağız. Evet. Yeterli. Bir tane daha dökelim. Tamamdır. Evet. Hanımlar, pastamın son aşamasında yaptım, süsledim güzelce ne. İnşallah kıvamlı bir şekilde, evet, alalım tabağımıza. Evet hanımlar, pastamızın son hali ve sunumumuz. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. İnşallah severek yaparsınız, beğenerek yaparsınız. Yorum atarsanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. Emoji bırakırsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Mutlu kalın, huzurlu kalın.